Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kalem koleksiyonumu göstereceğim. Aşırı fazla kalemim var. Hemen şu şekilde göstereyim. Bunca dolu bir kalem kutum var. Yani bayağı büyük bir kalemliğim var. Bunlardan bazılarını bugün sizlere göstereceğim. Yani kurşun kalem ve kırmızı kalem hariç tüm kalemlerimi bugün sizlere göstereceğim. O zaman ben hemen başlamak istiyorum çünkü bu videonun çok uzun olmasını istemiyorum. O zaman hemen başlayalım. İlk öncelikle Studio'nun şu şekilde beşli kalem seti var. Bu kalemlere bayılıyorum. Aşırı güzel kalemler. Bir tarafı ince, bir tarafı kalın olacak şekilde yapılmış bir kalem. Ben bunları çok seviyorum. Kalemler çok güzel. Kalem koleksiyonumdan birisi de bu. Sonra bu şekilde benim çok çok önceden almış olduğum küçük bir renkli kalem, yani renkleri gittikçe değişiyor. Daha ben size bunu bazılarını bu şey küçük bir kağıtta göstermek istiyorum. Böyle mesela bir kağıtta göstereyim. Bu şekilde yazıyor. Bu bitmek üzere çünkü aşırı kullandım. Bu çok güzel bir kalem. Sonra iki tane tahta kalemim var. Bunları bazen okula getiriyordum. Ondan dolayı aldım kalemler bunlar. Sonra böyle kalemlerim var. Bu kalemler bayağıdır var olan bir kalem ama aşırı kaliteli, aşırı güzel kalem oldukları için ben çok seviyorum. Hatta şu şekilde de göstermek istiyorum. Netlerse eğer. Netlerse çok güzel olacak. Evet, bu şekilde. Aşırı güzel kalemler bunlar. Ben bunları çok seviyorum. Sonrasında ise şu şekilde kalemlerim var. Bu kalemlere de bayılıyorum. En sevdiğim kalemler. Aşırı kullandığım kalemler. Bu kalemler arkadaşlar. Benim şu ana kadar kullandığım en güzel kalemler diyebilirim. Bundan hatta bir paket daha var. Dediğim gibi çok seviyorum bu kalemi de, kalemleri de. Ucundan bir tanesini şu şekilde göstermek istiyorum ki şu şekilde bir ucu var.
Dediğim gibi bu kalemleri de çok seviyorum. Sonra ise benim pek kullanmadığım, çok sevmiyorum bu kalemleri. Bir iki tanesinde yanlışlıkla ucu açılmış. Bu şekilde bir tükenmez kalemlerim var. Şu araya karışmış. Bu tekli olduğu için bunu bu şekilde göstermek istiyorum. Böyle bir kalem. Bunun bitti maalesef bu kalem. Böyle bu şekilde kalemler var. Dediğim gibi bunları pek kullanmıyorum çünkü pek iyi değiller. Yani iyi çıkmadılar. Ondan dolayı pek kullanmıyorum bunları. Sonra ise bunu buraya bırakalım. Burada bir tane bu şekilde bir kalem var. Bu kalemin aşırı seviyorum. Şu şekilde göstermek istiyorum. Aşırı güzel bir kalem. Daha yazayım. Kalın uçlu mavi. Aşırı güzel. Ben çok seviyorum. Sonrasında ise bu şekilde bu kalemden tam 4 tane var arkadaşlar. Böyle. Bu kalemler bayağı güzel ama çok seviyorum. Şu şekilde bir tanesinin ucunu göstermek istiyorum sizlere. Netlemiyor maalesef. Evet, bu şimdi netledi bu şekilde. Sonra ise Faber-Castell'in benim aşırı sevdiğim tükenmez kalemleri var. Bu tükenmez kalemi çok seviyorum. Bu şekilde ben aşırı seviyorum dediğim gibi bunları. Ucundan bir tanesini göstermek istiyorum. Bu şekilde. Çok hoş kalemler. Tükenmez kalemlerden bir tane kaldı. Keçeli kalem, tükenmez kalem fark etmiyor. Bu bir tane de kaldı. Bu şekilde. Tükenmez kalemlerim bu kadar. Şimdi normal süslü kalemlere geçiyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Bir de bu şekilde Studi'nin Jumbo keçeli kalemleri vardı. Birkaç tane. Bunun da ucu bu şekilde. Bunu da çok seviyorum aynı şekilde. O zaman dediğim gibi diğer süslü kalemlerime geçelim. Şimdi ise süslü keçeli ve kurşun kalemlerime geçtim. O zaman hemen göstermeye başlayayım ben. Şu ikisini benim BİM okul alışveriş videomdan bildiğiniz üzere iki tane bu şekilde bir kalemim var. Bunları çok seviyorum. Aşırı güzel kalemler bunlar. Şu beyazda bayılıyorum. Çok tatlı. Bu da aynı şekilde çok güzel. Taç şeklinde. Bu da bluz şeklinde. İkisini dediğim gibi çok seviyorum. Bunları okula dönüş benim okul alışverişim videomdan bulabilirsiniz. Görebilirsiniz. İzlemeyenler varsa.
Sonra bu şekilde çok çok eskiden almış olduğum bir Elsa'lı kurşun kalem var. Bu şekilde bu. Sonra bu şekilde, bu da aynı şekilde çok eskide kaldı. Bunu bir arkadaşımdan <laughs> görüp almıştım. Ama çok sevdiğim için almıştım. Çok hoşuma gitmişti. Bu şekilde bence çok güzel. Sonra bana çok sevdiğim arkadaşımın hediyesi. Kullanmadım, hatıra olarak kalıyor. Bir kurşun kalem. Çok oldu bana alalı ama bunu hatıra olarak sakladığım için bu benim en özel kalemim. Sonra bunu almıştım ve okulda <laughs> kullanmıştım. Hoca kızmıştı. İlkokulda kullanmıştım. Bu şekilde çok güzel bir kurşun kalem var. Sonra bu şekilde bir kalem var. Kafasını ben takmıştım. Bunun süsünü ben takmıştım. Bu şekilde çıkabilen bir süsü var. Bir de bu şekilde tekrardan Frozen Karlar Ülkesi şeklinde bir kurşun kalemim var. Şimdi normal uçlu kalemlerime geçelim. Hemen başlıyorum. İlk öncelikle bu şekilde bir uçlu kalem var. Bu şekilde unicornlu bir uçlu kalem var. Bu çok seviyorum bunu. Bu şekilde normal bir uçlu kalem var. Mor. Bu tükenmez kalem bunların içerisine karışmış. Sonra bu şekilde unicornlu bir uçlu kalem var. Bunu çok rahat kullanıyorum. Aşırı hoşuma gidiyor. Bu şekilde bir uçlu kalem var. Bunlar kalın uçlu 5.0 diye biliyorum. 5B galiba. Evet, bu şekilde bir uçlu kalem var. Bundan bu şekillisi bir tane daha var arkadaşlar böyle. Sonra bu şekilde Studie'nin böyle bir uçlu kalemi var. Sonra o 5.0 olandan bu şekilde var. 2.0'mış, pardon, <laughs> yanlış söylemişim. Bu şekilde olanı var. Fenerbahçeli uçlu kalem var. Bu şekilde bir mor uçlu kalem var. Bu şekilde Faber-Castell'in en, en, en çok sevdiğim uçlu kalemi var. Sonra bu şekilde bir uçlu kalem var. Bunu aşırı seviyorum. Bu uçlu kalemim daha yeni. Çok seviyorum dediğim gibi. Aşırı hoş geliyor bana. Benim sevdiğim renklerden birisi zaten bu şekilde.
Sonra ise arkadaşlar daha açmadım. Faber-Castell'i size göstermiştim. Bu şekilde bu uçlu kalemi var. Uçlu kalem seti var aslında. Bayağı seviyorum bunu da. Hiç kullanmadım ama bunu bu şekilde saklıyorum. Uçlu kalemlerim bitti. Şimdi fosforlu olmayan uçlu kalem, ay uçlu kalem dedim, kusura bakmayın arkadaşlar. Fosforlu kalemlerimi geçiyorum işte. <laughs> O zaman geçeyim hemen. Bu kalemim için bu şekilde bir şey kullanıyorum. O zaman ben göstermeye başlıyorum. İlk önce Studi'nin bu şekilde bir fosforlu kalemi var. Mor renkte. Aşırı seviyorum. Hemen rengini de gösteriyorum. Böyle. Sonra Faber-Castell'in bu şekilde Glamorous Golden serisinden aşırı seviyorum bunu. Ama çok sulu olduğu için bir şey yapamıyorum. Böyle bir tükenmez <laughs> kalemle fosforlu kalemi var. Bu da bu şekilde aşırı seviyorum onu. Sonra şimdi Stabilo'lara geçtim arkadaşlar. Stabilo bu serisinden bu şekilde bir kalemim var. Sesten dolayı <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar. Sonra bu şekilde bir rengi var. Bunu çok seviyorum. Hemencecik kuruyor. Aşırı güzel. Dediğim gibi. Sonra Stabilo Boss'un orijinal serisinden yine aynı şekilde bu şekilde koyu bir moru var. Hemen gösteriyorum. İyi çizemedim. Bu şekilde. Hızlı hızlı geçiyorum. Çok uzun olmasını da istemiyorum. Sonra Stabilo Boss'un orijinal serisinden yine aynı şekilde bu şekilde bir mavi kalemi var. Aşırı seviyorum bunu da. Sonra Stabilo Boss'un yeşil kalemi var. Bunların numaraları arkasında yazıyor mu hiç bilmiyorum. Anlaşılmıyor da zaten. Ondan dolayı bir şey demiyorum. Bu şekilde bir rengi var bunun da. Birazcık daha koyu gözüküyor kamerada. Sonra Stabilo Boss'un bu şekilde sarı bir fosforlu kalemi var. Bunu da burada hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bu yine fosforlu. Fosforlu renk veriyor. Kamerada biraz soft dursa da fosforlu renk veriyor bayağı.
Sonra yine Stabilo Boss'un bu şekilde bir mor kalemi var. Bunu aşırı seviyorum. En sevdiğim kalemlerden olabilir. İlk kalemim şunların ikisiydi. Bunların ikisini birlikte almıştım arkadaşlar Stabilo Boss'umdan. Geriye hep kurşun kalemlerim kaldı arkadaşlar. Şu şekilde bir sürü kurşun kalemlerim kaldı. Burada bir kutuda. Sonra böyle kırmızı kalemlerim kaldı. Bunların çekmiyorum çünkü bunlar pek göstermem gerek tabi. Kalem değil yani, kurşun kalemi hepiniz biliyorsunuz zaten. Ama şunu göstermek istiyorum. Bu kalemlerden hepiniz bulabilirseniz alın arkadaşlar ve dikin bunu bitince, açtıkça küçüldüğü için dikin bunu bittikten sonra. Şurasına falan geldiğinde sakın çöpe atmayın. Şu bitkisini şu şekilde dikin ve onu sık sık sulayın. Siz de küçük bir ağaç yetiştirmiş olursunuz. Bu kalemi göstermek istedim. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tür koleksiyon videolarının devamının gelmesini isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.